Lay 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 Kızılay, iyilik için.
Peki hocam, sodyum ve magnezyum konularına girmişken diğer hocalarımıza da sorduğumuz bir sorumuz var. Bunu size de yöneltelim. Kızılay Afyon mu, Erzincan mı?
Şöyle söyleyeyim, Türkiye'deki her kaynak e, farklıdır. Ama şunu unutmayın, Türkiye'de niye maden sularımız veya mineralli sularımız var? Tektonik bölgelerimiz var. Sürekli sarsıntılar olmakta. Bu sarsıntılarda o bahsetmiştim konuşmamın başında, suyun temas ettiği yüzeyler de değişmektedir. Böyle bir değişen bir dünyada yaşıyoruz baktığımızda. Bir kere Erzincan farklı bir tektonik bölgede, Afyon farklı bir tektonik bölgede. Şimdi hangisi sorusu yaparsanız bu sizin içim lezzetinize bağlı. Yani kimi Kızıl, e, Afyon'u tercih eder, kimi Erzincan'ı tercih eder. Bu seçim sizindir. Artı mineral kompozisyonları farklıdır. Yani e, baktığınız zaman Afyon daha yüklüdür. Erzincan e, biraz daha düşüktür Afyon'a göre bak.